Osimhen fırtınası Rams Park'ta esti. Galatasaray Avrupa'da tarih yazmaya devam ediyor. Kuzeyli dostumuza, mücadelesine ve disiplinine saygı. Bir kasabadan çıkıp bir dünya markası haline gelen Bodo Glimt'e saygı ifadeleriyle başlamak adaletli olurdu. Bu maçtan çıkacak belki de en önemli ders rakibe saygı. Dün kazanamazlardı ama bir saniye bile düşmeyen azimleri, e, inançlarıyla yeni nesil futbola örnek oldular. Anadolu takımlarının her sezon başı bu maçı futbolcularına ders niteliğinde izletmesi lazım. Ağlamayan, zırlamayan, hakemden şikayet etmeyen, rakibin ününe büyüklüğüne rağmen mücadeleden vazgeçmeyen, yere düşüp kalmayan bu futbolcular futbolun tüm etik değerlerinden örnekler sundular bize. Teşekkür ederiz. Olağanüstü bir insan davranışı, Torreira'ya saygı. Bir insanın, bir futbolcunun yaşayabileceği en zor anlardan birini yaşadı. Sahada İlkay Gündoğan sakatlanmış, aynı anda babasının kalp krizi geçirdiği haberini almıştı. O an insanı ikiye bölen bir sınavdı bu. Ne yaparsınız? Gider misiniz, kalır mısınız? Bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Gitseniz kimse size bir şey diyemez çünkü insansınız. Ama kalırsanız sadece sahada değil, yüreklerde de bir kahraman olursunuz. Torreira o gün sahnede kaldı ve hepimizin yüreğine sevgi, saygı kazandırdı. Kulüp bir ailedir. Aile içi problemleri önemli olayların yaşandığı günlerde ortaya koymamak gerekir. Bazen ailelerin densiz, hadsiz evlatları olur. Düğün günü ya da cenaze demeden o günü rezil edecek her şeyi yapabilirler. İşte Galatasaray taraftarının küçük ama çok küçük bir kısmı kendi ego ve narsist duygularıyla bazen çok mutlu günlerimizi cehenneme çevirebiliyorlar. Dünkü bayramımızı, şenliğimizi Barış Alper yuhalamalarıyla utandırdılar bizi. Hiçbir şey düz bir satıhta gitmez. İnişler, çıkışlar olur. O yüzden ailemiz kocaman. Birileri inişe geçtiğinde ona hoşgörü gösterip, anlayış, sabır gösterip kazanmaya çalışmak bizim görevimiz. Okan Hoca da bunu yapıyor zaten. Ama bir kısım geç ergen çıkıp bu kutlamaya gölge düşürebiliyor. Siz futbolcularımızın kellesini alır buna aday olursanız biz de sizin aklınızı alırız. Rezillik etmeyin deme hakkımız var sizin yuhalama hakkınız gibi. Haddinizi bilin. Bir yanda bütün dünyayı kendine hayran bırakan bir taraftar topluluğu, bir yanda şımarık geç ergenler. Bu konuları böyle dönemlerde Okan Hoca'ya bırakın. O adaleti ile futbolcular arasındaki dengeyi koruyor. Barış Alper Yılmaz'ı tribünlerin bu sezon kurbanı olarak seçmeyin. Karşınızda bizi bulursunuz. Yetti artık, yeter artık. Hala vazgeçmediğimiz aile değerleri adına bir kez daha makuliyete davet ediyoruz. Sezon çok uzun, Şampiyonlar Ligi çetin, lig kolay değil. Her oyuncumuza ihtiyacımız var. Bunu unutmayın. Barış Alper Yılmaz düşüşte ise onu trollemeyin ki kazanalım.
Rams Park'ta bir Ekim akşamı. Cumhuriyetimizin kuruluşun ve kurtuluşumuzun şenlikleri haftasında bir resital sundu Galatasaray. Dünyanın her yerinde yaşayan Galatasaray taraftarları sadece bir Şampiyonlar Ligi galibiyeti değil, aynı zamanda tarihe geçen bir performansın da tanığı oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü haftasında Bodo Glimt'i üç bir mağlup eden Sarı Kırmızılar sadece puan tablosunda değil, kulüp tarihinde de, de önemli bir yer edindi. Gecenin parlayan yıldızı hiç kuşkusuz Victor Osimhen'di. Leroy Sané için de bu seviyede bir yer açmamız gerekir aslında. Maça önde basmanın ne olduğunu anlatan şiir gibi bir oyunla başladı Okan Buruk'un öğrencileri. Bu stratejinin eseri olarak da henüz üçüncü dakikada Osimhen'in golüyle öne geçti. Bu gol aynı zamanda Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi tarihindeki en erken golü olarak kayıtlara geçti ve Rams Park'ı adeta ateşe verdi. Osimhen'in durmaya niyeti yoktu. otuz üçüncü dakikada bir kez daha sahneye çıkarak farkı ikiye çıkardı. Nijeryalı golcü bu performansıyla sadece Bodo Glimt savunmasını değil, Burak Yılmaz'ın altı maçlık Avrupa gol rekorunu da kırarak üst üste yedi Avrupa maçında gol atan ilk Galatasaraylı futbolcu oldu. Bu inanılmaz istatistik Osimhen'in Avrupa sahnesinde ne denli dominant bir figür haline geldiğinin de açık bir göstergesiydi. İkinci yarıda da kontrol elden bırakmayan Galatasaray altmışıncı dakikada Yunus Akgün'ün şık golüyle, çok büyük çabalı e, önde basan e, bir pozisyonun ardından gelen golüyle skoru üç sıfıra taşıdı. Bodo Glimt'in yetmiş beşinci dakikada Andres Helmersen ile bulduğu tek gol maçın sonucunu değiştirmeye yetmedi. Galatasaray sahadan üç birlik net bir galibiyetle ayrıldı. Maç önü bütün tartışmaları çöpe attı. Bu galibiyetin anlamı büyük. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon ikinci galibiyetini alırken en son iki bin on iki yılında elde ettiği üst üste iki galibiyet serisini de tam on üç yıl sonra tekrarlamış oldu. Bu sadece bir istatistik değil, aynı zamanda kulübün Avrupa'daki yükselişinin ve iddialı hedeflerinin de somut bir kanıtıydı. Okan Hoca'yı düşürmek için her tür katakullinin peşinde olanlara belki tokat gibi bir cevap geldi Ali Sami Yen Arena Rams Park'tan. Bir nebze utanmaları varsa Okan Hoca hakkında rezil saldırılardan bir sürede olsa uzak dururlar. Dururlar mı sizce? Maç sonu analizler. Galatasaray'ın sadece bireysel yeteneklerle değil, aynı zamanda takım oyunu ve stratejik disiplinine de dikkat çektiğini gösterdi. Okan Buruk'un ekibi hem vücutta, hücumda yaratıcılığını konuşturdu hem de savunmada Bodo Glimt'in hızlı hücumlarına, geçiş oyunlarına geçit vermedi. Özellikle orta sahanın dinamizmi ve kanat oyuncularının etkili bindirmeleri takımın genel başarısında kilit rol oynadı. Galatasaray şimdi ligde Göztepe maçı bekliyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki bir sonraki durak ise Ajax deplasmanı olacak. Bodo Glimt ise evinde Monaco'yu konuk edecek. Galatasaray'ın bu tarihi geceden aldığı moralle hem ligde hem de Avrupa'da yoluna emin adımlarla devam edeceğini düşünüyorum. Rams Park'ta Osimhen fırtınasının esti. Bu gece Galatasaray taraftarların hafızalarını kazanacak ve gelecek başarılarında habercisi olacak bu galibiyet.